Herkese merhabalar. Tuğçe ile Yaşam'a hoş geldiniz. Şu anda beni izleyen, dinleyen tüm dostlara sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugün arkadaşlarım İzmir'in en sevilen yerlerinden biri olan Urla'ya geldik. Urla'nın tam göbeğinde, tam merkezinde gezeceğiz bugün. <laughs> Sizi çarşıya getirdim. Çok güzel bir aile çay bahçesi var. Size onu göstereceğim. Ondan sonra da harika bir eski e, alışveriş yapılan bir çarşı var arkadaşlarım. E, harika bir yer. Sizi oraya da götüreceğim ve hep birlikte güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Çok kalabalık değil. E, maskem şu anda konuştuğum için kolumda. <laughs> E, ama biraz sonra maskemi de takacağım. E, çok da kalabalık değil dediğim gibi biraz daha gönül rahatlığıyla gezeceğim yani. Uzun süre olmuştu ben de buraya gelmemiştim. Sizlerle beraber ben de gezme fırsatına eriştim. Birazcık rüzgar var. İnşallah sesimi çok etkilemiyordur ama rüzgarın olması beni ferahlatıyor. O yüzden benim için bir artı. Hadi bakalım başlıyoruz. Urla'da geziyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım. İlk önce size şu harika çalışmayla baş başa bırakmak istiyorum. Bu arkadaşlarım Çocuklar Kardeştir isimli bir çalışma. Urla'nın meydanında böyle tam ortasında göbeğinde yer alan muhteşem bir şey. Bakın şöyle dünya üzerindeki tüm çocukları bu şekilde arkadaşlarım resmetmişler. Ve harika bir görüntü ortaya çıkmış. Ben bayılıyorum buna her geldiğimde. <laughs> Hep önünde resim çekilirim. Güneşten umarım güzel görünüyordur. Bir hayli güneş var şu anda. Güneş ve rüzgar karışık. Enteresan bir hava. Evet, size ilk önce bunu göstererek başlamak istedim. Evet arkadaşlarım, burası dediğim gibi Urla'nın tam göbeği, tam meydanı. Bakın şurada da Urla Meydan Çarşı diye yazıyor. Şimdi arkadaşlarım, o size bahsettiğim Aile Çay Bahçesi'ne ve Malgaca Pazarı'na doğru ilerlemeye başlayalım. Buranın yolları çok temiz arkadaşlarım. E, belediye gerçekten güzel çalışıyor. Urla Belediyesi'ni çok beğeniyorum ben bu anlamda. Ne zaman gelsek böyle çiçekler, ağaçlar hep böyle bakımlı. Ee, küçücük olan ağaçların, çiçeklerin bir sonraki sene geldiğimizde kocaman büyüdüğünü görüyoruz. Ee, gerçekten bakımlı bir yer. Ben çok seviyorum böyle bakımlı, temiz olmasını Urla'nın. Urla zaten İzmir'in en sevilen e, yerleşim bölgelerinden biri. Şimdi arkadaşlarım bakın, Çocuklar Kardeştir adlı çalışmanın <laughs> yine önünden geçiyorum. Böyle ağaçların altında oturulacak çok güzel banklar da yapmışlar.
Ee, biraz evvel biz de oturduk. İlk geldiğimizde bir dinlendik oğlumla. Evet, bu banklar gerçekten oldukça keyifli. Yine size şöyle göstereyim. Bakın, özellikle böyle emekli yaşlı amcalar ve teyzeler, e, buraya gelip hem çay kahve içiyorlar hem oturup dinleniyorlar çarşıya geldikleri zaman. Oldukça güzel. Evet, şimdi karşıda ne görüyoruz? Tabii ki atamızı görüyoruz. Atamız olmadan olur mu bir meydan düşünülebilir mi? Ben düşünemem doğrusu. <laughs> Bakın arkadaşlarım, harika bir heykel yapmışlar. Ben buna da bayılıyorum. Böyle uzun uzun bakabilirim. Şöyle güzel bayrağımızla beraber meydana oldukça bir güzellik katmakta. Şimdi de artık karşı tarafa geçelim ve size bahsettiğim o güzel çay bahçesine bir götüreyim. Karşıya geçiyoruz. Bakın arkadaşlarım, yollar, caddelerde böyle bu şekilde. Çiçekleri de size göstermek istiyorum. Ay, ben bu çiçeklere bayıldığım için herkesin çok beğeneceğini düşünüyorum. <laughs> Evet, işte arkadaşlarım bakın şuradan bir giriş yapalım. Ay, şu girişin güzelliğine bakın. Vallahi çok güzel. Şöyle biraz ilerleyelim. Ondan sonra da, e, masaların olduğu yere gidelim. Bu tarafa doğru gelirseniz eğer bir gün burada oturup keyif yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Olur mu? Şu cırcır böceklerinin sesini de duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ben bayılıyorum. Bakın arkadaşlarım, oldukça salaş. Yani hiç böyle, e, lüks bir kafe ortamı yok gördüğünüz gibi. Ama böyle ağaçların altında bu cırcır böceklerinin seslerinin eşliğinde burada oturup keyif yapmak gerçekten çok güzel. Bakın böyle bu şekilde Urla'nın bütün güzelliklerini sizlerle paylaşıyorum. Bakın burası da arkadaşlarım yine çarşının, e, devamı. Bir sürü sokak var. Bu sokaklarda bir sürü, e, dükkanlar, e, ve yiyecek içecek yerleri var. Ama benim size asıl götürmek istediğim yer, bakın burası. Malgaca Pazarı. Burası arkadaşlarım tarihi bir çarşı. Zaten bakın şurada da gördüğünüz gibi tarihi Arasta Çarşısı diyor. Ben sizi bugün burada gezdirmek istiyorum. Yine size şöyle göstereyim.
Evet, bugün burayı gezelim. Ne güzellikler varmış görelim arkadaşlarım. Haydi bakalım. Buyurun. Tarihi Arasta Çarşısı ve Malgaca Pazarı nasıl bir yermiş hep beraber görelim. Şimdi buraya baktığımızda ilk tütsüler ve doğal ev yapımı sabunlar bizi karşılıyor arkadaşlarım. Yine şöyle arkadaşlarım neler varmış bir bakalım. Burası bir baharatçı. Bakalım neler varmış. Kurutulmuş patlıcanlar, biberler, pirinçler, bulgurlar, fasulyeler, yumurtalar. <laughs> Hepsi çok çok güzel değil mi? Bakın yine şöyle köy yapımı peynir ve tereyağları var. Evet, yine patatesler, soğanlar. Oo, burada çok güzel meyve sebzeler varmış. Tabii hepsine tek tek bakmayacağız arkadaşlarım. Hani tek tek giremeyeceğim ama şöyle önünden geçtikçe ne var ne yok hepsine bakalım. Bir de burada arkadaşlarım e, katmerciler çok çok meşhurdur. E, karnımız acıkacak biraz sonra güzel bir yere oturup oğlumla e, katmer yemeği de düşünüyorum. Katmer de Urla'nın meşhur yiyeceklerinden biridir. Burada beni çok merak ettiler yalnız. Herkes kafasını çevirip çevirip bana bakıyor. <laughs> Ay çok öyle bağıra bağıra da konuşmamaya çalışıyorum ama e, bilmiyorum dikkatlerini çekti nedense. Böyle tarihi çarşıları gezmek benim çok hoşuma gidiyor. Eminim sizin de çok hoşunuza gidiyordur. Ve benimle beraber gezerken keyif alıyorsunuzdur. Yine geldiğimiz yeri şöyle arkadan da bir görelim. Şimdi bu tarafa doğru bir gidelim. Burada da arkadaşlarım bir atölyeymiş burası. Malgaca Tasarım Atölyesi diyor. Evet, bu tasarım atölyesi benim biraz dikkatimi çekti. Oldukça güzel kapı süsleri, nazar boncukları falan yapmışlar. Bıçaklar. Ee, bunlar da eski usul güveç şeklinde olan tencereler diyeyim, yemek pişirilen. Evet. Bakın arkadaşlarım mesela beğendik abi Urla Mutfağı. Burada Urla'ya özgü yemeklerin yapıldığı yerler de var. Evet. Aa, burada çok güzel hasır sepetler de varmış. Evet, bu hasır sepetler de oldukça güzel. Hmm, evet, burada güzel şeyler var arkadaşlarım. Evet, şu sokağa doğru şöyle yukarıya doğru bir gidelim. Bakın şurada şöyle Otantik Han Otel diye eski bir e, yapıyı otel haline getirmişler. Bakın arkadaşlarım, o Han Otel'in girişi şurası. Aslında güzel, enteresan bir yapıya benziyor. İçini de merak ettim açıkçası. Evet, belki sonra e, dönüşte içine bakarız.
<laughs> Neden olmasın? Madem gezmeye geldik, her merak ettiğimiz yeri bence görelim. Bu nedir böyle? Eski bir çamaşır makinesi. <laughs> Aa, anladım. Burada şey varmış, beyaz eşya tamircisi varmış. Ondan buraya koymuşlar. İşte böyle değişik. Yolun ortasında çamaşır makineleri falan. <laughs> Evet, görebiliyoruz. Burası arkadaşlarım artık daha çok evlerin olduğu yere doğru gidiyor. Zannediyorum. Dükkan falan yok burada. Evet, o yüzden tekrar geriye dönelim. Evet, yine şu Han Otel'in önünden geçiyoruz. Burası da eski bir yapı aslına bakarsanız. O yüzden çok dikkatimi çekti. Eski yapılara karşı bir sempatim var. Bir bakayım, eğer izin verirlerse belki içine de gireriz. İçini de şöyle bir dolaşırız sizlerle. Bakayım. Ben bir görüşeyim. Ondan sonra size dönüş yapayım arkadaşlarım, bir saniye. Evet arkadaşlarım, merak ettiğim Han Otel'den içeriye doğru giriş yapıyorum. Ben konuştum. Tabii ki gösterebilirsiniz dediler. Benim çok hoşuma gitti. Çok değişik bir yer. Bakın şöyle çok eskiden kalma, e, eşyaları burada önce bir sergilemişler. İnanılmaz otantik ve inanılmaz değişik geldi bana burası. Bakın yine şöyle duvarlarda çok değişik, çok güzel, e, eşyalar var. Ne söyleyeceğimi de bilemedim vallahi. Yani ben çok seviyorum böyle şeyleri, biliyorsunuz. Hep böyle bulduğum zaman sizlere de gösteriyorum. Yine şöyle bir kazan herhalde bu. Yanında da bir ibrik. Gayet güzel bir şekilde sergilemişler. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Otelin sahibi siz miydiniz? Memnun oldum tanıştığıma. Teşekkür ederim müsaade ettiğiniz için de. Şurayı bir gezelim. Şöyle arkadaşlarım, çok güzel sandalyeler, otantik böyle, e, sedir gibi. Buna sedir mi diyorduk? Ne diyorduk?
Evet, sedir.
Sedir değil mi? Tarzı şeyler koymuşlar. Yine böyle camın içinde arkadaşlarım böyle harika saatler, gaz lambaları. Başka ne var bunun içinde? Başka ne var? Eski telefon. Şu telefondan bizde de vardı. O tuşlular çıkmadan önce. <laughs> Bu da asma herhalde, değil mi?
Asma.
Evet, çok güzel. Yemyeşil harika bir görüntü vermiş. Karşıda da kahvaltı salonu diyor. Burası iki yüz yirmi yıllık bir bina mı şimdi?
Evet.
Siz nasıl sahip oldunuz buraya?
Ben burayı yetmiş kişiden aldım.
Hisseli de burası. yetmiş kişiyi toparladık. iki sene alımı sürdü.
Hı hı.
iki sene yapımı sürdü. yirmi bir yıllık da çalıştırıyoruz.
Harika. Allah hayırlı işler versin inşallah.
Sağ olun. Ederler.
Siz Urlalı mısınız peki?
Bu ilk oteli Urla'da ben açtım.
Burası yani. Ay harika. <laughs> Siz?
Evet. Doğru.
Torun. Ne güzel, dede torun oturuyorsunuz böyle bu güzel yerde. <laughs> Çok beğendim.
Sağ olun.
Allah hayırlı işler versin.
Yukarıda bir çekin.
Tamam. Oğlum gel istersen ya da burada otur, fark etmez. Yazık, oğlum da benim peşimden bir sağa bir sola.
Gel otur gel.
Ben şimdi yukarıya çıkıyorum. Burası neresi, neresidir şimdi?
Burası ana odaların olduğu yerin salonu.
Ne salonu?
Bura odaların bağlantılı olduğu salon.
Ha, ortak.
Arkada bir de buralarda odalarımız var, evet.
Ortak şey gibi yani, hani böyle ortak alan gibi mi?
Evet, şöminemiz var. Evet.
Aa, ne kadar güzel.
Eski Urla'ya dair fotoğraflar var aynanın yanında.
Evet, önce şu şey dikkatimi çekti benim tabii ki. Şömine dikkatimi çekti. Bu koltuklar size mi aitti de buraya getirdiniz? Son, yoksa siz hani böyle otantik olsun diye eski koltuklar mı satın aldınız?
Tabii hepsi eski e, hanın ürünleri hepsi.
Bu hanın içinde vardı yani bunlar.
E, dışarıdan gelenler de var, burada olanlar da var.
Ha, ay ne kadar güzel. O şu masa sandalye bile gerçekten harika. Bir de şu örtü bile. Bu da eski bir şey belli.
Tabii oteldeki her şey eski, tarihi anıları olan eşyalar.
Evet. Kendimi böyle bir şey eski bir sanat galerisinde geziyormuş gibi hissettim. <laughs> Ay şu ayna bile altın varaklı. Gerçekten çok güzel. Bu radyodan benim anneannemin de vardı mesela. Allah rahmet eylesin. Bunlar da eski Urla ve Çeşmealtı resimleri herhalde, değil mi?
Evet, Urla'ya ve Çeşmealtı'na dair eski resimler.
Evet, hepsi de çok güzel. Valla oturup buraya gelip bir gün hepsini tek tek incelemek lazım aslında. Hani böyle beş dakika on dakika çekim yapmak da olacak bir şey değil. Önünden geçerken o kadar dikkatimi çekti ki burası benim. Dedim ki ben burayı bir göreyim. <laughs> Şu duvardaki şey nedir? Şu.
Ee, o eskiden şey, hmm, tarımla ilgili bir alet sürerken kullanılan.
Hmm, hiç görmedim daha önce.
Ucunda taşlar var.
Ha, hani böyle nadas falan yapıyorlar toprağı. Öyle gibi bir şey mi? Onda mı kullanılıyor acaba?
Tahmini öyle.
Çok değişikmiş, evet. Çok güzel. Burası oda kahvaltı mı?
Tabii e, kahvaltı salonu lobi var, aşağıda var.
Hı hı. Sizi de çekeyim bu arada ya. <laughs> Varsa selam göndereceğiniz birileri buyurun. Kanalım aracılığıyla gönderebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Çok güzelmiş. Bayıldım valla. Torununuza da söyledim. Kendimi böyle eski bir sanat galerisinde geziyormuş gibi hissettim diye. Nedir fiyatlarınız? O da kahvaltıymış.
iki yüz elli lira.
Gecesi iki yüz elli lira. Ya kişi başı mı? O da fiyatı mı?
Yok, oda fiyatı.
İki kişi gelse de tamam.
üç yüz var, üç yüz elli var.
Şimdi kanalım aracılığıyla çok izleyenler olacak. Belki fiyatlarını da merak etmişlerdir.
Hangi kanal bu?
Tuğçe ile Yaşam. Torununuza söyledim. Takipçimiz olacaksınız inşallah.
Tamam.
<laughs> Heh, bir de oraya bakalım.
Kahvaltı salonuna bir bak.
Tamam. En son oraya da bakıp artık müsaadenizi isteyelim. Evet, şimdi kahvaltı salonuna da bir bakalım arkadaşlar. Burası çok güzelmiş ya. Vallahi hiç aklıma gelmemişti. Burayı gezeceğim. Aa, mutfak kısmı çok güzelmiş. Burada da değişik bir şey var. Burası fırın mı? Şu?
Ee, şöminemiz var, şu an pek kullanılmıyor. Açık büfemiz ve mutfak.
Ha. Açık büfe mutfak. Kışın burası daha da keyifli olur. Oo, bu tüfek mi?
Evet.
Ne kadar uzunmuş. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Dışarıda da var, hemen kapının yanında gösteririm size.
Ha, onu görmedim, dikkat etmedim. O kadar çok şeye baktım ki ben neye baktığımı da şaşırdım vallahi. <laughs> Evet, yine şöyle. Ay, buradan ışık vuruyor gerçi. Görülüyor mu bilmiyorum ama inşallah güzel görüntü çıkıyordur. Harika bir avize var burada. Bu da mı eski?
Tabii oteldeki her şey eski.
Evet, valla çok güzel ya. Ben bayıldım.
Antika değeri olan.
Evet, burayı da gördük. Çok beğendik. Çok teşekkür ederiz. Şimdi tekrar o güzel avluya gelelim. <laughs> Oldukça güzelmiş vallahi, çok beğendim. Hayırlı müşteriler olsun inşallah. Yine bir geliş gidişte uğrarız. Tanıştığıma memnun oldum. Size, size de teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum.
Size de teşekkür ederim.
Sağ olun. Tamam.
Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Evet arkadaşlarım, harika bir otel gezisi yaptık gördüğünüz gibi. Vallahi benim de aklımda yoktu. Benim için de oldukça keyifli oldu arkadaşlarım. Şimdi tekrar biz Malgaca Pazarı'na <laughs> gidelim. Ee, artık yavaş yavaş da acıkmaya başladık. Ee, burada meşhur bir lale katmercisi varmış. Orayı bulalım. Oraya da bir bakalım. Şu yoldan zaten gelmiştik arkadaşlarım. Tekrar aynı yere girdik. Bakalım arkadaşlarım neredeymiş o lale katmercisi. Bulamazsam da sorarım. Önemli değil. En azından orada da bir oturup dinlenmiş oluruz. Ortamı çok güzel. Bakın öyle değil mi arkadaşlarım? Burası asırlardır ayakta olan bir çarşı. Hiç de yapısı bozulmamış bir yer. Böyle yerler benim gerçekten çok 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 hoşuma gidiyor.
O yüzden sizlerle de paylaşmaktan büyük gurur duyuyorum. Evet, Lale Katmercisi işte karşıma çıktı. <laughs> Hadi bakalım burada bir mola verelim şimdi. Ondan sonra tekrar arkadaşlarım devam edelim. Evet arkadaşlarım, işte meşhur Lale Katmercisi'ne gelmiş bulunuyoruz. Ben Lale Hanım'la da tanıştım. Çok tatlı bir hanım. Şimdi sizinle de onu tanıştıracağım. Bugün benim konuşma ve röportaj yapma günüm gibi bir şey oldu. Evet, işte burası da çok güzel, çok şirin bir yer. İşte meşhur Urla'nın katmercisi ve katmer nasıl yapılır hep beraber birazcık seyredelim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
İzin verdiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum çekim yapmama.
Rica ederim. Rica ederim, ne demek.
Katmeriniz meşhur.
Evet, Urla katmeri.
Ben sizin adınızı duyduğumda sizi buldum. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi karnımız da acıktı, oğlumun da benim de, dedik bir Lale Katmercisinde katmerimizi yiyelim.
Evet.
Biz kıymalı tercih ettik.
Evet, kıymalı peynirli, kıymalı peynirli, kıyma peynir karışık.
Onun dışında Hı hı.
Tercihe göre. İçinde zaten yumurtası ve maydanozu bulunmakta.
Hı hı.
Böyle elimizle açıyoruz yağsız hamurumuzu.
Evet, bakın şimdi ben şöyle göstereyim. Meşhur, e, Urla katmeri nasıl oluyor? Böyle incecik bir hamur açılıyor.
Evet. Tavamızı, yağımızı kızdırdık. Bir kepçe yağımız var içinde.
Evet, katmer burada oluyor. Ve bu şekilde hamurumuzu pişiriyoruz.
Evet. Yumurtamızı da kırıyoruz.
Evet. O bir yandan da yemek tarifi veriyoruz vallahi.
<laughs>
<laughs> Ama İzmir katmerini herkesin ben görmesini arzu ettim. Çünkü Urla'nın en meşhur yiyeceklerinden biri de katmerdir.
Evet. Şimdi kavrulmuş, kendi suyunda kavrulmuş, sadece az bir şey tuzunu attığımız kıymamız, dana kıymamız.
Tamam.
Maydanozumuz.
Harika. İşte arkadaşlarım, Urla'nın nefis katmeri bu şekilde. Ben sizin yerinize de yiyeceğim, merak etmeyin. <laughs>
Şimdi katmer herkes tatlı sanıyor. Katmer geliyorlar, soruyorlar. Tatlı katmer. Tuzlu deyince tatlı isteyenler hayal kırıklığına uğruyor zaten.
Tatlı katmer mi var?
Tatlı katmer.
Onu da ben bilmiyorum.
Gaziantep. Gaziantep'te, Uşak'ta tayinli.
Ha.
Her yörenin bir katmeri var. Ama Urla'nınki tuzlu.
Ha, evet. Evet. Ben şimdi İzmirliyim.
Evet.
Ee, Urla'ya tabii gidip geliyoruz. Ben hep katmeri bu şekilde yedim ve biliyorum çocukluğumdan beri. İnanın tatlı katmer olduğunu şimdi sizden öğrendim ben de.
Evet.
<laughs> Ben bu arada pişme aşamasını da size şöyle arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Evet.
Evet.
Buram buram da koktu vallahi, gayet güzel.
Katmerimiz yağ çekmez.
Ben böyle tek kişilik, yani tek porsiyon söyledim ama iki kişi de oldukça rahat doyar diye düşünüyorum.
Tabii canım. Tabii ki.
Çünkü bir hayli büyük.
Evet, şimdi de tabaklıyoruz.
Evet, şöyle koyalım.
İlk defa böyle bir sipariş verdiğim bir yerde mutfağa girdim ve çekim yapıyorum. Benim için de ilk oldu açıkçası. <laughs> Elinize sağlık.
Afiyet olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, afiyet olsun.
Ben şimdi masama geçiyorum ve bekliyorum.
Tamam canım.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam, afiyet olsun.
Evet arkadaşlarım, şimdi oğlum masaya oturmuş. Ben de onun yanına geçiyorum. Katmerimizi yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Ondan sonra da tekrar devam edeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlarım, masamıza katmerimiz geldi. Size şöyle ikram edeyim. Buyurun lütfen siz de. <laughs> İnşallah bir gün siz de buraya gelirseniz bu lezzetli katmerin tadına bakarsınız. Ee, şimdilik müsaadenizi istiyoruz. Biz bunları bir yiyelim, içelim. Ondan sonra yine karşınızda olacağım arkadaşlarım. Görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlarım, biz karnımızı doyurduk, yedik, içtik. <laughs> Ee, şimdi artık yavaş yavaş bu güzel yerden ayrılmanın vakti geldi. Yine ben size şöyle arka plandan da göstereyim istedim. Bakın meşhur tarihi Malgaca Pazarı veya Malgaca Çarşısı bir diğer adıyla. İşte burasıydı sevgili arkadaşlarım. Birçok yerde tabii gözleme ve katmer yapılıyor. Ama bizim tanıştığımız Lale Hanım buranın en meşhurlarından biriydi. O yüzden sizinle de tanıştırmak istedim. Ve gördüğünüz katmerin yapılış şeklini de ne kadar güzel değil mi? Eli de alışmış, hemen pratik şak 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 yapıverdi iki dakikada. <laughs> Şimdi arkadaşlarım artık buradan çıkalım. Hemen hemen her yerini zaten gezdik. Han Oteli de gezdik. Şöyle, e, güzel bir Urla çarşı turu yaptık. Şimdi arkadaşlarım birazcık cadde turu yapalım. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Şimdi arkadaşlarım hep beraber bu güzel caddeyi de şöyle bir dolaşalım. Ondan sonra da kapanış için tekrar karşınıza geleyim. Bu arada arkadaşlarım bu da şu binada Urla Belediyesi'ne ait. Önünden geçiyorken sizlere de göstereyim istedim. Hadi şimdi buyurun caddede ne var ne yok bir bakalım.
Evet sevgili arkadaşlarım, bir videomun daha burada sonuna geldim. Benim için çok keyifli bir geziydi, çok da keyifli bir çekimdi. Harika insanlarla tanıştım. Han Otel'in sahibi beyefendi, torunu Lale Hanım ve o leziz katmerleri gerçekten bugünüme eşlik etti. Oğlum da ben de bugün gerçekten büyük keyif aldık. İnşallah sizler de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Siz de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlarım. Urlalılar biraz meraklı yalnız. O kadar çok gelen geçen bana bakıyor ki anlatamam size. <laughs> Eee, ne yaptığımı merak ediyorlar, ne konuştuğumu merak ediyorlar. Ben de anlayamadım. Neyse, merak edilmek güzel bir duygu oluyor bazen. <laughs> Evet arkadaşlarım, ne diyordum? Eee, bugün gerçekten güzeldi, keyifliydi. Eğer sizin de bir gün yolunuz düşerse lütfen benim gezdiğim yerlerde siz de gezin ve o leziz katmerin tadına bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Haftaya pazartesi görüşmek dileğiyle. Bay bay.